Vajinoplasti yani vajina daraltma. Genellikle doğumlardan sonra daha çok karşılaştığımız bu vakalar hiç doğum yapmamış hanımefendiler tarafından da talep edilebiliyor. İlişki sırasında genişlik hissi ya da havaya da ses çıkması gibi bir durumla karşılaşıldığında genelde vajinal bir genişlik olmuş demektir. Örneğin kilo aldınız verdiniz, dokularınız sarktı, kırışıklıklar oluştu. Aynı şey vajen için de geçerli. Hiç doğum yapmasanız dahi kilo alıp vermeniz, yaşınızın ilerlemesi, kollajen ve bağ dokunun zayıflaması vajinada genişlik meydana getirebiliyor. Vajinoplasti dediğimiz vajina daraltma ameliyatlarıyla bu sorundan kurtulabilirsiniz. Vajinoplasti, vajina daraltma ameliyatları ortalama kırk beş dakika sürüyor. Eğer bir sorun olmazsa, herhangi bir komplikasyon olmazsa aynı gün hastaneden taburculuk imkanınız var. Ya da en fazla bir gün hastanede kalarak ertesi gün taburcu olabiliyorsunuz. Dikişlerin hepsi kendiliğinden eridiği için sonrasında bir dikiş aldırmaya gerek yok. üç ya da dört gün sonra doktor kontrolüne geldiğinizde eğer her şey normalse normal hayatınıza dönebiliyorsunuz. Normal hayattan kastım cinsel hayatınıza dönmek, havuza, denize, spora dönmek değil. Günlük iş hayatınız, ev hayatınıza dönmeniz demek. Yurt dışından ya da şehir dışından geliyorsanız vajinoplasti ameliyatı sonrası eğer her şey yolunda ise dört gün sonra uçağınıza atlayıp ülkenize ya da şehrinize dönmenizde herhangi bir sıkıntı yok.